Öcalan'ın çağrısını bırak, Binali'nin çağrısına bak. P K K kurucusu ve lideri Öcalan, M H P lideri Bahçeli tarafından tanıtım ve promosyonu yapılan çağrısını dün gerçekleştirdi. Bu, Abdullah Öcalan'ın benzer nitelikteki ikinci çağrısı. M H P'nin karşı çıktığı ve A K P tarafından desteklenen ilk çağrı, Hendek Savaşları ve yüzlerce güvenlik görevlisinin ölümüyle sonuçlanan bir dönemi başlatmıştı. İnşallah bu seferkinin daha olumlu sonuçları olur. Aslına bakarsanız iki çağrı arasında içerik açısından çok büyük fark yok. Daha da aslına bakarsanız P K K ve lideri hiçbir zaman bölünmeden ya da federasyondan yana olduklarını da söylememişlerdi. Burada bir geri adım, bir vazgeçmişlik de yok bu nedenle. Hatta açıklamayı okuyunca P K K'nın haklı gerekçelerle kurulduğunu, Soğuk Savaş döneminin bir ürünü olduğunu ve gerekli bir mücadele yürüttüğünü de söylediğini de anlıyorsunuz. Öcalan'ın sözlerinde yeni olarak görebileceğimiz tek unsur P K K'nın artık kendini lağvetmesi gerektiği. Niye? Devlet Bahçeli istedi diye mi? Tabii ki hayır. Çünkü artık P K K yük. Artık Y P G var ya da Amerikalıların deyişiyle S D F yani Suriye Demokratik Güçleri. Kürtçe kısaltması ile H S D var. P K K kendini lağvedecek de bizim yıllardır P K K'nın uzantısı olduğunu söylediğimiz Y P G, S D G ne yapacak? Bir zamanlar Türkiye'yi komşu kapısı haline getirip A K P ile görüşmeye gelen eski lideri Salih Müslim ve yeni liderleri Mazlum Kobani, taraflar karşılıklı olarak üzerlerine düşeni yaparlarsa elbette Öcalan'ın çağrısına uyarız diyor. Yani belli ki Öcalan'ın bu çağrıyı yapması için bir pazarlık yapılmış ve Türkiye'nin de bu anlaşma çerçevesinde üzerine düşenler var. Anladığımız kadarı ile terör örgütü ve Suriye kolunun yıllardır istediği bir şey olan Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı ile güvence altına aldığını söylediği Suriye'nin kuzeyindeki bölgeleri Y P G'ye bırakması ve Pençe Kilit operasyonlarının bitirilmesi talebi bu kez şart olarak koşuluyor. Türkiye, yıllardır övünerek gerçekleştirdiği bu harekatları sona erdirip Suriye'den çekilecek. A B D'nin de yıllardır istediğini yapmış olacağız ve bu da muhteşem bir barış, Nobel'lik hareket adı altında pazarlanıp hepimize yedirilecek. Üstelik ortada bir P K K kalmadığı için de Y P G'ye terör örgütünün uzantısı da deme ihtimali kalmayacak, hangi terör örgütü diyecekler. Bu arada silahlar bırakılacak mı soru var. P K K silahları bırakacak mı? Elbette bırakacak. Y P G'ye katılacak ve Rus malı Kalaşnikovları bırakıp A B D'nin Y P G'ye verdiği A B D malı silahları kuşanacak. Y P G ise Suriye ordusunun bir kolu olduğu için elbette ki silah falan bırakmayacak.
Yani anlayacağınız efendim, bir dümendir dönüyor. Bir tezgahtır kuruluyor. Yani Türkiye'deki iktidar A B D'ye ve Öcalan'a belirli sözler vermiş ama ne yazık ki biz bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Bu yazıda olduğu gibi tahmin etmeye çalışıyoruz. Ancak Allah'tan eski başbakan, A K P'nin önemli ismi Binali Yıldırım bize biraz tüyo verdi de meseleyi biraz daha anladık. Dün beni Öcalan'ın açıklamasından daha çok aydınlatan, ne yalan söyleyeyim, Binali Yıldırım oldu. Anayasadan Türklüğü çıkaralım dedi. Hal böyle olunca bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasından bu yana var olan ve ırksal değil, yasal bir vatandaşlık tanımı olduğu bilinen, Türkiye ahalisine din ve ırk farkı olmaksızın vatandaşlık itibarıyla Türk, ıtlak olunur cümlesi tarihe karışıyor ve P K K'nın başından beri en önemli talebi olan bir şart da yerine getirilmiş oluyor. Bunu ana dilde eğitimin ve Türkçenin resmi dil olmaktan çıkarılmasının takip edeceğini tahmin etmek için alim olmaya gerek yok. Ne diyeyim? Ben demokrat adamım. Süper milliyetçi ve süper muhafazakar vatandaşlarımız ve H D P ile işbirliği yaptığı için C H P Genel Başkanı'nı yumruklayan inek hırsızlarımız bunu içlerine sindiriyorsa bize diyecek bir şey olmaz. Sadece pazarlığı açık ettiği için Binali Bey'e teşekkür ederiz. Bu yeni sürecin aslında pek de güven vermediğini, devletin ne yapacağı konusunda kendini devletle iç içe zanneden yayın organlarının bile temkinli davrandığını görerek aslında ortada çok da yeni bir dönem olmadığını söylemek mümkün. Bunu niye mi söylüyoruz? Çünkü dün neredeyse bir şenlik havasında DEM Parti'nin basın toplantısını ve terör örgütü liderinin açıklamalarını yayınlayan televizyon kanalları bile Kürtçe sözleri ve Kürtçe açıklamaları sansürlemek, Öcalan'dan terör örgütü elebaşısı diye bahsetmek zorunda kaldılar çünkü devletin bu süreci nasıl ilerleteceğini, A K P iktidarının bu konuda samimi olup olmadığını bilemiyor, durumdan emin olamıyorlardı. Sadece bu tavır bile aslında Öcalan'ın açıklamalarının pek de bir anlam ifade etmediğini, yeni ve umut veren bir sürecin başladığına ilişkin en yandaşların bile hala emin olamadığını gösteriyordu. Düne kadar terör örgütü yandaşlarını ekrana çıkarmayacağını söyleyenlerin, şimdi Devlet Bahçeli amcalarına barış ödülü istemeleri sizi yanıltmasın, siyasal İslam'ın ve siyasal İslamcının şiarının duruma göre hızlı dönüşler ve takiye olduğunu asla kimse unutmasın. Tecrübeli televizyoncular bunu unutmamış görünüyorlardı. Zaten paşalardan iyi.